Cumhurbaşkanı Erdoğan Atatürk Kültür Merkezi projesini açıkladı. Yeni projeyle A K M otuz dokuz bin metrekarelik bir alan üzerine kurulacak. iki bin on dokuzun ilk çeyreğinde açılması planlanan Kültür Merkezi mimarlardan da tam not aldı.
İstanbul'umuz ve ülkemiz için gerçekten yüz akı, gerçekten sembol bir mekan haline gelecektir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı. İstanbul'un simgelerinden biri olacak Atatürk Kültür Merkezi'nin projesi gün yüzüne çıktı.
Böyle bir konuyu, bir problemi halletmesi Sayın Cumhurbaşkanlığımızın önderliğinde gerçekten İstanbul için bir kazanç olacaktır. Hoş bir proje.
iki bin on dokuzun ilk çeyreğinde tamamlanması planlanan A K M ile İstanbul sanatın başkenti haline gelecek.
Atatürk Kültür Merkezi birçok binanın birleşiminden oluşacak. Şu an A K M'nin atıl durumda bulunan depoları ve binanın hemen yanı başında kullanılan otopark alanı da yeni projeye dahil edilecek. Yeni projenin toplam büyüklüğü ise yaklaşık doksan sekiz bin metrekare olacak.
Yeni proje e, sosyal donatı alanlarıyla, otoparklarıyla, çevre düzenlemesiyle, peyzajıyla ve günün ihtiyaçlarını karşılayacak olan yeni mekanlarıyla bence çok önemli bir proje.
Şu an Atatürk Kültür Merkezi'nin içerisinde bin üç yüz kişilik bir opera salonu bulunuyor. Yeni yapılacak yapıyla birlikte bu salonun büyüklüğü de yüzde yüz oranında artacak. Salonun kapasitesi iki bin beş yüz kişilik olacak.
Türkiye'de bir ilk bu kadar büyük bir sahneyle bir sunum yok.
Daha güzel olacağını düşünüyorum. Ee, İstanbul'a Türkiye hayırlı olsun.
Atatürk Kültür Merkezi'nde büyük opera salonunun yanında tiyatro, sinema ve sergi salonları olacak. iki yüz elli kişilik oda tiyatrosu da yine sanatseverlere kapısını açacak. Otopark sorunu da tarihe karışacak.
Genel olarak dokuyu bozmayan, çevreye saygılı ve e, yeşil alanların ve diğer e, donatı alanların yeterince yer aldığı bir proje.
Atatürk Kültür Merkezi'nin önüne kurulacak dev ekranlar sayesinde Kültür Merkezi Taksim Meydanı ile birleşecek.
O da işte meydanın çok daha fazla fonksiyonel kullanılmışını sağlayacaktır.
Atatürk Kültür Merkezi'nde kolay erişilebilir, bağımsız ünitelerden oluşan kültür sokağı da olacak. Böylece A K M büyük bir kültür kompleksine dönüşecek.
İstanbul uzun bir zamandır kaybettiği böyle bir değere tekrar kavuşup sosyal ve kültürel hayatımızı renklendirecektir.
Daha güzel, e, insanlara faydalı olması için güzel olacağını düşünüyorum.
Yeni projeyle birlikte belki de en önemli değişiklik Taksim Meydanı'na ilişkin olacak. A K M'nin hemen önünden geçen bu trafik artık tarihe karışacak. Meydan tamamen yayalaştırılacak. Trafik ise yer altından akacak.
Atatürk Kültür Merkezi'nin üzerinde ise İstanbul'un panoramik manzarasına sahip bir park olacak.
Bir de bu güzel meydan için Güzel bir şey olacağını tahmin ediyorum.
Yeni dönemin en önemli sürprizlerinden biri Taksim'e yapılacak ikinci meydan olacak. Atatürk Kütüphanesi, İstanbul Teknik Üniversitesi yerleşkesi ve Kongre Vadisi'ne uzanan noktada ikinci bir meydan olacak.
Projenin mimarı da Atatürk Kültür Merkezi'nin tasarımcısı Hayati Tabanlıoğlu'nun oğlu Murat Tabanlıoğlu olacak. Vatandaş ve uzmanlardan da tam not alan Atatürk Kültür Merkezi yılın üç yüz altmış beş günü boyunca sanatseverlere açık olacak.
Dünyada da.